Ebiş. Daha sonra. Daha sonra.
Bilmiyorum. Taşıyamıyor.
Orada biterse.
Yok bitmez.
Ya bak burada çöp var. Abiye bak.
Kaptan. Abi bu çantayı
Hadi anneciğim al sen de.
Değerli arkadaşlar, en büyük temizlik kirletmemektir.
Plastikleri alın. Kağıtlar zaten doğada kaybolur. Kalacaksanız çöpünüzü böyle yapın. Gidecekseniz de çöpünüzü alın. Abi yazı geldi.
Kazı yapılmış.
Çöp dolu yani.
Bir sürü kazı yapılmış.
Evet. 3-4 yerde kazı var. Abi çık yukarı. Sıcak su diyor. Aynı. Basın, evet. Kadri Başkan, senki tam dolmamış, doldur getir.
Vangölü aktivistleri olarak bir temizlik etkinliği yaptık burada. Burada bize eşlik eden Bitlis Akut'a ve beraberinde bize destek olan her anlamda Tatvan Belediyesi'ne, Başkanımız Mehmet Emin Geylani'ye çok teşekkür ediyoruz desteklerinden dolayı. Bugün bizimle beraber okullarda öğrenciler, memurlar, öğretmenler, her kurumdan insan geldi. Bu etkinlikte bize yardımcı oldu, destek verdi. Biz de bu anlamda hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Bugün 5 Ekim Dünya Çevre Koruma Günü olduğu için yani Vangölü aktivistleri Nemrut Krateri üzerinde şey yapmaya çalışmışlar. Biraz çöp toplamaya. Hani sağ olsunlar bayağı da çöp toplandı. Bu güzel aktivite için aslında çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Tabii ki tek iş bunda bitmiyor. Önce hani kirlilik olmaması adına siz kirletmemeniz gerekiyor. Lütfen çöplerimizi toplayalım ve bu güzel doğayı katletmeyelim.
Şimdi burada bayağı bir babamla çöp topladık. Bu çöp toplama işi benim çok hoşuma gidiyor. Buraya gelen insanlar da çok temiz kalpli insanlar. Onların hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Çöp atmaları bence yanlış. Eğer doğayı seviyorsanız falan. Bence hiç çöp atmayın. Ayrıca atanlar, bilerek atanları kesinlikle uyarıyorum. Bu size zarar olur kesinlikle.